Evet arkadaşlar, sizlere iyi seyirler, bana rastgele. Akşam suyuna geldim. Bu gece burada konaklayacağım. Yavaş yavaş kıyılar hızlanmaya başladı arkadaşlar. Kasım, Aralık, Ocak aylarında levrekçiler iyi değerlendirsinler. Mart ayı, Nisan ayı falan daha zor. Sizlere özel yine her yıl olduğu gibi bir set yaptık. Şimdi bu setle ilgili detaylar vereceğim sizlere. Güzel bir set oldu. Özellikle bana çok soruyorsunuz. Abi işte ekonomik başlangıç setleri yapar mısın diye. Size özel hem de Daiwa'nın setini yaptım arkadaşlar. Şöyle Daiwa'nın RS2500 makinesi var burada. Yine RS728 kamış var. Detaylarını şurada yazıyor olacağım sizlere. Ve üzerinde de Ryuji'nin ipi var. Güzel bir set oldu. Bu set sadece 3500 TL. Bir de yanında özel sizlere Fishmaster Wakiza hediyesi var. Açıklamaları okuyun. Video açıklamalarında link var. Oradan satın alabileceksiniz Daiwa seti. Bakalım bu setle balık tutabilecek miyiz? Haydi başlayalım. Bu arada Almanya'dan Kaya kardeşim bana çanta getirdi. Sağ olsun, teşekkür ederim. Ta oralardan taşıdı geldi. Çok güzel de böyle içinde kutuları falan var. Şimdi hediye sahtemiz ne? Onu gösterelim. Şimdi bu seti alana bir tane de bakın şöyle kutum. Bir tane de şöyle ne verelim? Fishmaster yine dediğim gibi levrek ustası rengi verelim. Sizlere hediye olsun. Bu Daiwa seti alana bir tane Fishmaster levrek ustası bizim rengimizi verelim. Bu arada dediğim gibi her zaman söylüyorum. Benim bu setlerle ilgili herhangi bir ticari kazancım yoktur. Sizlere özel, uygun fiyatlı bir set yapmaya çalıştık arkadaşlar. Tamamen olay bundan ibaret. Şöyle meramıza doğru gidelim. Kontrollerimizi yapacağız. Şöyle bir takalım. Hiç videoyu kesmeden bir ilk atışımızı yapalım. İlk atışlar önemlidir. Neden? Meraya geldiğinizde sessiz olmanız lazım. Balığı ürkütmemeniz lazım. Özellikle iskele gibi yerlerde av yapıyorsanız mutlaka iskelenin ayaklarına atın, dere içlerine atın. Suya girmeyin hemen şapur şupur. Bazen görüyorum tulumla arkadaş suya giriyor veya kanoyla, belibotla av yapacak, burada şapur şupur ses yapıyor. Yakındaki balığı ürkütüyor. Balık öncelikle yakında. Şöyle kamışımızı sıkalım. Kalamamıza bakalım. Çok sıkı.
Aynen, bu bizim için yeterlidir. Bir 2 kilo balığa göre ayarlı. 3500 TL'lik setle balık tutulur mu? Levrek tutulur mu? Haydi bakalım. Bize rastgele. Şuraya doğru atalım. Hafif rüzgar da var. Çok güzel. Güzel yere gitti. Kamış boyu 2.29. Kısa diye düşünmeyin, değil. Size kıyı için fazlasıyla yeter. Yaklaşık bir 30 atış falan yaptım arkadaşlar. Bakın herhangi bir ip karışması falan olmadı. İpin sarımına bakın. Gayet güzel. Hiçbir terslik yok şu ana kadar. Normal Daiwa yaptı mı en uygun modelleri bile bakın sorunsuz çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok.
Rast gelsin.
Oo abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim abi. Takımları hazırlayıp gelmişsin abi.
Hazırladım hazırladım.
Süper. Bugün birlikte miyiz?
Birlikteyiz.
Hadi inşallah tutacağız balıklar.
İnşallah. İnşallah.
Ben denedim biraz da tık yok. Akşam suyunu bekleyelim.
Bak ikiz kardeşleri getirdim.
Oo, aynı abi bunlar.
Aynı.
Hiç farkı yok.
Biri 7 Egz.
Exceller, Fuego.
Bu da Exaler Fiago.
Exceller, Fuego.
Bu abisi, bu kardeş.
Ne oldu diğer markaya, ne oldu kullandın? Diğer vardı ya.
Güzel oldu.
<laughs> Yalan oldu değil mi? Yalan oldu.
Yalan oldu.
Abi sen zengin adamsın ya.
Ne zengini.
Baksana biz 3500 liralık takımla balık tutmaya çalışıyoruz.
Ney bu?
Daiwa RS serisi. Bak bakalım beğeneceğim mi?
İyi, güzelmiş.
Hem Daiwa abi hem 3500 lira. Daha ne olsun?
Tamam, çok iyi.
Değil mi? Attığımız saatte 1000 lira. <laughs> Nasıl olacak bu iş ben bilmiyorum.
İp ne ip?
İp de şeyin Ryuji'nin ipi abi.
Bu işin ipi güzel.
Güzel değil mi abi?
Güzel.
Sert kamış.
Rengi çok iyi ya.
Biz abi ne yapalım işte gariban bununla takılıyoruz.
Neyse. Atarız ya avda.
Atarsın. Sana da veririm abi.
Olur olur. Şey olabilir.
Alışkanlık yapmasın bak.
Sapı kısa, çok güzel.
Evet. Sapı kısa dedi Uygar abi. Bakın sapı burada aynen öyle.
Çok güzel.
Çok rahat aksiyon verebilirsiniz.
Hatta şey yapalım. Balık ölçer gibi ölçülür ya böyle.
Ölç. Senin karışın da 30 santim mi?
Yok daha 50 santim.
<laughs> Öyle diyorlar ya. <laughs> Benim karış 30 santim diyorlar.
<laughs> Yok şöyle o.
Herkes de basketbolcu arkadaş ya. <laughs> Voleybolcu.
Ya ben
Ama senin karış iyi abi.
var 22 22 22 o.
20. Benim de 22. Ben de eski basketbolcuyum. Benim de 22 santim karış. Adamın boyu 1.50 abi. 30 santim karış var diyor.
Karış şeyi var.
Maşallah ya. <laughs> Evet arkadaşlar, su üstü yüzdürmek için çok iyi bir hava değil. Ona rağmen kamışlı makine iyi iş çıkardı. Şöyle Ryuji'nin bakın V8'leri var. Biraz rengi dönmüş diğer silikonlara değdiği için ama şöyle V8 atalım bakalım. Ryuji V8. Sonuç ne olacak? Çok rüzgar var. Şimdi siz anlayamıyorsunuz çünkü bende mikrofon takılı. Ama inanılmaz rüzgar var. Bu gibi havalarda özellikle yandan alıyorsanız sahte yüzdürmek zordur. Şimdi dalarla atarsanız sahtenin aksiyonu bozulur. Su üstü atarsanız her zaman çok iyi aksiyon veremezsiniz. En iyi su üstü sahtesi bile olsa elinizde zorlanırsınız yani aksiyon vermekte. O yüzden en güzel böyle yüksek havalarda yandan alıyorsanız rüzgarı silikon yüzdürmek. Öyle düşünün.
Arada böyle küçük minik aksiyonlar verebilirsiniz silikonunuza. Aldım. Vallahi aldım arkadaşlar. Aldım. Evet, geldi ilk balık. Şöyle şuradan çıkaralım. Yok abi, gerek yok ya. Büyük değil çok. Arkadaşlar şurada balığımız. Ryuji V8. Hoppa geldi. Evet abi V8. Ryuji V8. Vallahi şu sahteyle balık alıyoruz ya. Rengi mengi gitmiş. Beyaz mı UV pembe mi belli değil. Ama işte doğru yerde doğru zamanda doğru sahteleri atarsanız sonuca ulaşırsınız. Zaten işin ustalığı burada. Yoksa bizim yaptığımız çok da mahtah bir şey değil yani. Ne beni ne çevrenizdeki hani çok büyük balık tutan, çok balık tutan arkadaşları. O yüzden şey yapın yani. İmkansız başarıyorlar gibi düşünmeyin. Onlar dediğim gibi doğru yerde, doğru zamanda bulunuyorlar. Çalışan sahteleri ya öğreniyorlar birilerinden, ya görüyorlar ya da tecrübe ediyorlar kendileri. Bu iş biraz böyle. Sizler de başarabilirsiniz, yapabilirsiniz. Vazgeçmeyin arkadaşlar. Hiçbirimiz atomu parçalamıyoruz burada. Yaptığımız çok da mahtah bir şey değil. Uygar abi dedi ki hava çok patlak, Yüksel otur kahve içelim dedi. Abi az koy, az koy. Akşam ne yapacağız abi, ne yiyeceğiz? Balığı saldık. Yerdik aslında levrek.
Var. Tavuğumuz var.
Tavuk mu yiyeceğiz?
Var bak.
<laughs> Tavuk yiyecekmişiz.
Kanadımız var. Pirzolamız.
Yapacak bir şey yok.
Akşama kadar tutarız.
Uygar abi çalışıyorsun, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Akşam yemeği faslına geçtik artık. Şöyle şöminemizi de yaktık. Burada güzel güzel yemeklerimizi de pişireceğiz. Gece buradayız. 2 gün buradayız değil mi abi?
Evet.
Balığı bulacağız. Biz akşam yemeği faslına geçtik. Çok güzel şöyle bir mangalımızı yaktık, şöminemizi. Uygar abim sağ olsun halletti o işleri. Abi eline sağlık.
Afiyet olsun. Hadi üşüyormuş.
Ateşbaşı sohbetlere başladık. Hava biraz soğudu değil mi? Soğudu.
Soğudu.
Güzel güzel.
Gece inşallah gece 10 derece falan.
Demek ki balık yapacak.
Bayağı soğuk. Uygar abi bu odunlar sabaha kadar yanacak mı?
Yanar yanar.
Hani yanmaz, az önce yanmaz diyordun.
Vallahi yanmaz. <laughs>
Yanmazsa donduk abi.
Yanmazsa donduk. Ne yapalım?
Bu sohbet odunu muydu abi?
Sohbet odunumuz bu.
Bizlere günaydın. Çok güzel bir manzaramız var.
Aldım. Aldım abi. Evet, geliyor sabah suyunun ilk balığı. Güzel bir levrek. Oynak oldu dedim sana. Gel bakalım. Abi güzel balık ya. Of abi, etrafında 5-6 tane var. Uygar abi. Yanında 5-6 tane var. Gel buraya. Gel, seni kaldıracağım. Hoppa. Evet dostlar. Çok güzel bir balık aldım. Ne dedik? Başlangıç setimizle Daiwa alırız dedik ve aldık. Gençler rastgele.
Sağ ol abi.
Ne yapıyorsunuz?
Atçek yapıyoruz abi.
Var mı balık? Bir abiniz herhalde sahte taktırmış. Onu mu kurtarıyorsunuz?
Evet abi.
Osman.
Abi önceden de taktırmıştı zaten.
<laughs> Osman. <laughs> İkidir sahte taktırıyorsun. Çocukları uğraştırıyorsun.
Abi yakına kurmuşlar şeyi. Oradan oraya kadar bana mesafe yakın geliyor.
Bakayım sahte.
Aa bende.
Oo, kofanacı adam.
Al bakalım, değiş tokuş yapalım.
O ne?
Teşekkür ettik.
Helva.
Afiyet şeker olsun.
Tamam abi.
Biz sizle tanışmadık mı geçen sefer?
Evet abi. Benle tanışmamış olabilirsin abi.
Değil mi? Size bir tane abi gelmiş, o size sahte hediye etmedi mi demiş, değil mi? Koray abi. Değil mi? Size sahte vermiş.
Ha evet.
Arkamdan konuşmuş bir de. Ah Koray ah. <laughs> Demiş ki size geldi, <laughs> sahte hediye etmedim demiş.
Abi ben sana aboneyim.
Abone misin? Sağ ol.
Beyazdı.
Ben size sahte hediye edeceğim, tamam mı?
Abi sen
9.
Balık tuttunuz mu? Gösterin bakayım şu ibiklileri.
abi. Götürsene kanka.
Helal olsun be.
Ben
Of of of. Diğerini de göster.
Tamam abi.
Siz bu işi biliyorsunuz ya.
Oğlum ne yapıyorsun?
Süpersiniz. Siz üçünüz bunu mu kullanıyorsunuz?
Böyle göstersene. Abi.
Siz bak bu silikonlarla tutabilirsiniz balık.
Dikkat et ayağına bak, kayalar kesmesin ayağını.
Ah. Size silikon vereyim. Çeşit çeşit kullanın, olur mu?
Olur. Levrek için değil mi abi?
Biliyorsunuz değil mi bunu kullanmayı? Levrek için. Dümdüz sarın, hiçbir şey yapmayın. Evet, ateşler yanmaya başladı. Akşam yemeği hazırlıkları. Burada bir ekip çalışıyor beyler, kolay gelsin.
Salata işi sizde mi? Ellerinize sağlık. Geçen sefer çok şikayet geldi. Soğanlar bütün atılıyormuş, kesilmiyormuş. <laughs> Sizden aynı performansı beklemiyoruz ona göre. Kim yapmıştı onu? Serhat mı yapmıştı? Serhat mı yapmıştı?
Aynen.
Değil mi? Serhat bütün bütün atmış. Adacığım nasıl etler, güzel mi?
Çok iyi duruyor abi.
Bunlar özel bak. Bir sıra Adana, bir sıra et. Böyle bir organizasyon yaptık bakalım. İnşallah beğenirsiniz. Etler pişiyor. Uygar abi.
Evet.
Nereye gidiyorsunuz sabah?
Sabah buradayız biz.
Deniz kenarına mı?
Deniz kenarına.
Tamam. Ne tutacaksınız?
Balık.
Yengeç.
Levrek.
<laughs> Yengeç.
Niye sen de hep yengeç şey yapıyorlar ya?
Bilmiyorum ya ben senin yüzünden Yüksel. Ben hayatımda yengeç atmamış adamım.
Abi nasıl yani? Ben mi zorla mı attırdım sana?
Bir, hayır bir sefer Salim'in yanında yengeci elimde gördün.
Atıyordun ya.
Ya bir tane attım ömrü hayatımda bir tane yengeç attım.
Bilmiyorum. Elin çok alışık gibi yengeçle.
Yengeç suya çıktı. Nasıl?
Oyalanıyordun böyle avucunla oynuyor yengeçle falan.
E ne yapayım, seviyordum yengeci. <laughs> Hayvan sever olmak suç mu?
Herkes yengeci alamıyor eline. Bir de öyle bir
Yani
Değil mi?
şey var.
Korkanlar da var.
yani.
Korkanlar var. Ama alışkın olan insanlar genelde şey yapıyor.
Demek ki alışkın işte abi.
Alışkın.
Mustafa'cığım, Antalya'da balık durumları nasıl?
Abi Antalya'da balık durumları normal.
Levrek var mı?
Levrek çay kenarlarında bazı sayılı yerlerde var.
Bize çok soruyorlar ya, Antalya'da levrek tutamıyorum. Ne kullanalım? Spin mi yapalım, lrf mi yapalım?
Genelde V8 veyahut da şey kullanıyoruz. Ne derler ona? Karides kullanıyoruz.
Karides, V8.
C27 herhangi bir V8 şey vermemize gerek var mı?
Yok, marka vermene gerek yok.
Marka vermemize gerek yok.
Dere ağızlarına falan mı gidiyorsunuz? Aynı bizim sistem abi.
Evet, aynen öyle.
Orada da tutuyorlar.
Sistem aynı ama dere ağızlarında şöyle bir şey var. Ben mesela şey de yapabiliyoruz. Ne derler ona? Jikle tral avlıyoruz.
Hı hı.
Veyahut da yazılı geliyor ya arada sırada.
Tamam. Manisa spin takımı olarak ne diyorsunuz? Var mı balık Manisa'da?
Manisa spin takımı var. Manisa'da yok abi.
<laughs> Niye yok?
Bizde Manisa'da deniz yok.
Denizimiz yok.
Manisa'da balıkçı çok ya.
Evet, Manisa'da balıkçımız çok abi.
Manisa'da balıkçı çok ama İzmir'e akıyoruz sürekli.
İzmir'e mi gidiyorsunuz? Evet. Ya İzmir'e ya Aydın'a, Muğla'ya.
Aynen.
Siz ne kullanıyorsunuz genelde avlarda?
Ben LRF'ye geçtim abi artık.
Vay arkadaş ya.
Pis LRF.
Kaptırdık seni.
<laughs>
<laughs> Seni de mi LRF'ci yaptı?
Abi ben daha spinde devam. Levrek bizim hedefimiz.
Ha işte cansın ya. Süper.
Biz de en çok su üstüyle silikon kullanıyoruz.
Tamam. Evet, burada da Aydın ekibi var. Beyler nasılsınız? Keyifler yerinde mi?
İyiyiz abi.
İyi Allah aşkına.
Herkes Aydın'dan ha gerçekten.
Manisa var abi.
<laughs> Sen nasıl karıştın buraya ya? Manisa ekibini çektim ben az önce.
Biz Akhisar olarak buraya kaynadık abi.
Nasıl, Aydın'da balık var mı? Didim tayfası. Bak yok.
Henüz yok, başlamadı da bekliyoruz.
Oğlum yok diyorsunuz, gidiyoruz bak taşların altından balık tutuyoruz sonra. <laughs> Kofana yok mu Semih?
Yok ya.
He?
Bu sene kısır geçti.
Kısır mı? Bilmiyorum. Mehmet sanki çok denemiyor gibi sahilleri. Eskisi gibi.
Mehmet 10 dakika dener, ondan sonra unutur
Eski Mehmet yok ya.
Muhabbet etmekten denemeyi unutuyor.
Değil mi? Senin mera başlamadı mı Semih?
Daha yok. Mehmet denedi dün de.
Senin meraya çökeceğim, senin meraya az kaldı.
İnşallah balık yapsın da hep beraber çökelim.
Ben de geliyorum ha.
Sen zaten şeydesin sürekli. Ada ada geziyorsun.
Geziyorum abi.
Değil mi?
6.30'dan beri ayaktayım.
Vay be.
Olmadı.
Günaydın dostlar. Sabah suyuna başladık. Şafak yeni söküyor. Bir tane burada misafirimiz var. Bize yol gösteriyor. Hadi gidelim. Yürü. Gel. Gel. Yürü. Hadi gidelim. Şöyle yürüye yürüye ata ata gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi 3-5 atış yaptım. Başlamadan önce. Çok soğuk bir gün. 2 derece 3 derece civarı sabah gösteriyordu. Harika bir manzaramız var. İşte şu sabahın ilk ışıklarına bayılıyorum ya dostlar. Harika gerçekten. Bu arada ekipman ne var? RS serisi var Daiwa'nın. 2500'lük makine, 7.28 kamış. Çeşit çeşit sahteler atıyorum. Şimdi Fishmaster'ın Kamikaze'sinin beyazı var. Neden? Bu beyaz renkler arkadaşlar genelde bu kalıp da zaten öyledir. Normalde kofana avları için yapılan bir kalıptı. Ama levrek daha çok tutuyor bizim bölgemizde. Kofana genelde çok iri olduğu için bunu patlatıyor çoğunlukla. Hani lüfer alabilirsiniz ama kofana da işiniz zor. Tecrübeli olmanız lazım. Çok eski ustaların çok güzel videoları var bununla. Ama genelde patlatır saz skimmer'ı. O yüzden levrekte biz daha çok kullanıyoruz. Aldım. Evet aldım arkadaşlar. Evet aldım. Şöyle gel bakalım. Ufak bir balık değil. Gel kızım.
Gün doğumunda yapıştırdık. Beyaz Fishmaster Kamikaze. Oo, sen hırçınsın. Hırçınsın ama benim takımım da 3500 liralık. Onu ne yapacağız? Lüfer misin yoksa? Levreksin. Hoppa! Geldi koç. Geldi koç. Geldi koç. Tecrübeyle sabit dostlar. Biz bunları anlattık. Bu sahtelerle. Çok kere anlattık. Bakın Fishmaster ağzında. Ne dedik? Levrek sahtesi dedik. Çok güzel bir. Ve aldık balığımızı. Balığın boyunu göster diyenler olacaktır arkadaşlar. Bakın şöyle. Elim 22 santim karışım. Yaklaşık 42, 43, 45 ne derseniz, çok küsuratlara takılmayın. Güzel bir balık. Atışlarımıza devam edelim. Yine aynı tarafa doğru. Bakın gezerek av yapıyorum. Kesinlikle bir noktam yok. Yani her zaman şuradan balık alıyorum diye bir şey yok. Bakın buradan hiç görmemişsinizdir benim videomu büyük ihtimalle. Arıyoruz arkadaşlar balığı. Nerede bulursak. Ben böyle bir avcıyım. Herkese saygım sonsuz. Kimi gider dalyan bölgesinde av yapar. Hiç çıkmaz oradan. Adam YouTuber'dır. Bütün videoları oradadır. Ona da saygım var. Adam sonuçta balığın yerini bulmuş. Oradan ayrılmıyor. Kimi işte der ki ben özel mülkte av yapıyorum. Kimse giremiyor. Ona da saygım var. Adam bir şekilde bulmuş oraya girmenin yolunu. Orada av yapıyor. Kimseye de söylemiyor. Söyleyemez zaten. Kimse giremez. Kimi biliyoruz mesela askeri alanlarda av yapanlar var. İşte kolluk kuvvetlerinin girebildiği sadece alanlarda av yapanlar var. Her avcının kendi avlakları var dostlar. Benim kanalım da böyle bir kanal. Ben genelde gezerek kıyı avları yapan bir kanalım. Tekne avlarım bile çok azdır yani. Kanalda toplasanız 10 tane tekne avım yoktur. Biz biraz buna en azından kendi açımdan sportif balıkçılık gibi görüyorum ben yaptığım işi. Hem yürüyüş yapıyoruz, hem kampımızı yapıyoruz. İşte dostlarla güzel vakitler geçiriyoruz. Tutarsak da balığımızı sizlere göstermeye çalışıyoruz. Başka bir şeyimiz yok, egomuz yok yani bununla ilgili. Ne tutarsak onu sunuyoruz. Bir tane mi çıktı? Bir tane. Bazı zaman geliyor, sezon geliyor. Güzel balıklar yakalıyoruz. 6-7 tane. Yani durumumuz bizim bu şekilde açıkçası. O yüzden hani ben genelde sevmiyorum. Bana da yorum olarak geliyor. Abi işte bence şu daha iyi balıkçı. Abi bence sen ondan daha iyisin. Gerek yok ki, biz kimseyle yarış halinde değiliz. Dediğim gibi sportif balıkçıyız.
Kendi hobimizi yapmaya, sürdürmeye çalışıyoruz. Allah herkese daha da güzel balıklar nasip etsin. Hep öyle baktım. Öyle bakmasaydım işte bakın katıl ekibimiz var. Herkese bu işi az çok bildiğimiz kadarını öğretmeye çalışıyoruz. Bunun için çabalıyoruz. Ekibi de zaten bu yüzden kurduk. Sizler de katıl ekibine girmek istiyorsanız yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz. Videoların açıklama kısmında her videonun link var veya katıl butonu var. YouTube'da benim sayfaya girince ona tıklıyorsunuz. Eğitim videolarını izlemek için size özel videoları, eğitim videoları seçeneğine üye oluyorsunuz. Ama özel gruba girmek için, yani WhatsApp grubuna girmek için, bu gibi kamplara gelmek için özel gruba üye oluyorsunuz. Peki ben bunu nereden görüyorum? Üye olduğunuzu görüyorum ama size nasıl ulaşacağım? Instagram üzerinden bana yazmanız lazım. Abi ben üye oldum özel gruba, beni WhatsApp'a alır mısın? Ben de sizi WhatsApp'a ekliyorum. Her ay yenilenmeyen üyelikler olursa da gruptan çıkarıyoruz ne yazık ki. Çünkü hak geçmemesi açısından oradaki gruptaki bütün arkadaşların her ay üyeliği devam ediyor. Durum bu şekilde. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Buyurun gelin. Şöyle yer değiştirelim. Zeytin ağaçlarının dibinden dibinden yürüyelim. Çok güzel bir koydayız. Bakın. Ama ne yazık ki, ne yazık ki diyeceğim. Bakın şurada ağacı var bir tane. Şu ağacı başladı. Burundan buraya kadar gelecek şimdi. Sağ olsun. Allah razı olsun. Yeter, bıktık sizden, bıktık be. Bütün kıyıları kuruttunuz be. Şu hobimizi yapamıyoruz be. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bir tane balık alıyoruz. Önümüzden adam ağ seriyor geçiyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Bu denizler hepimizin arkadaş ya. Bir tek senin mi ya bu denizler? Şurada kaç tane adamız. Birer tane balık tutacağız. Evimize götüreceğiz. Başka bir şey yok. At buraya da at. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Kampımızın sonuna geldik. Çok güzel zamanlar geçirdik ekiple birlikte. Şimdi 3 gündür burada kampta olan Ada'ya bir ödülümüz var. Çok güzel balıklar tuttu. Salımlar yaptı. Adacığım gel. Tebrik ederiz. Bir alkış alalım Ada'ya.
Teşekkür ederim.
Uygar abi ödülünü veriyor Ada'ya. Ada neyle tuttun balığı?
Neyle yakaladın adı?
Şöyle söyleyeyim. Vakizayla abi.
Ver gösterelim. Bizim levrek ustası rengi. Vakizayla yakalamış Ada. Bir de Dog Strike'ın Green Chart'la.
Green Shard.
Green Chart'la da güzel balıklar aldı Adacığım. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim.
Teşekkür ederim.
Al bakalım adayı.
Rastgele.
Bunun yanında ben bir balık tuttum, gördünüz zaten videoda. Onun dışında Onur bir tane balık yakaladı, levrek, çok güzel. Bir tane de saldı. Onurcuğum tebrik ederiz seni de. Helal olsun. Balığını göster. Güzel bir levrek var burada. Bir tane de salım yaptı. Uygar abicim sana veriyorum.
Onur bunlar da senin.
Teşekkür ederim abi.
Onurcuğum tebrik ederiz. Sen neyle aldın?
Ben de Kamikaze Bone.
Ver bana. Benim sahteyle almış. Aynı. Sabah benim de tuttuğum sahte. Tebrik ederim Onurcuğum.
Teşekkür ederim.
Avların
Onur şöyle.
Sağ ol abi.
daim olsun. Videomuzu bitiriyoruz. Bu videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Unutmayın. Görüşürüz.